Merhaba, Enfes Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastane usulü çok güzel bir simit yapacağız. Çıtır çıtır, kıtır kıtır simidimizin yapılışına haydi başlayalım. Öncelikle geniş bir kabımıza 3 su bardağı unumuzu ve 1 paket kuru mayamızı eliyoruz. Instant maya diye de geçiyor arkadaşlar. Daha sonra unumuzla kuru mayamızı birbirine karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, biraz karıştırdıktan sonra ortasını havuz şeklinde açtım. Şimdi içerisine 2 su bardağı süt, 2 su bardağından bir parmak eksik sıvıyağ, 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı, 1 yemek kaşığı sirkemi, 1 tatlı kaşığı tuzumu ve 1 yemek kaşığı şekerimi ekliyorum arkadaşlar. Ve karıştırmaya başlıyorum. Bu şekilde bütün malzemelerin birbirine karışana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra kulak memesi kıvamına gelene kadar un ilavesi yapıyorum. Tabii siz unu yavaş yavaş ekleyin. Çünkü birden aniden boşaltırsanız katı olabilir ve simidimiz istediğimiz kıvamda olmayabilir. O yüzden bir bardak bir bardak ekleyerek istediğiniz kıvama gelene kadar karıştırın. Ben yaklaşık 8 su bardağı ekledim. Tabii sizde daha az olabilir, daha çok olabilir. Bardak ölçüm de 200 milimde. Ve gördüğünüz gibi kıvamına geldi. Hamurumu tezgaha almamın sebebi daha önce anlatmıştım ama tekrar açıklayayım.
Avucumun sıcaklığıyla tezgahın soğukluğu bir araya gelerek hamuruma güzel bir kıvam katacaktır arkadaşlar. O yüzden de tezgahta yapmak her zaman daha iyidir. Bu aklınızda olsun. Bütün hamurları kıvamına geldikten sonra tezgahta açın. Daha sonra streç filmle hamurumun ağzını kapatıp 1 saat mayalanmasını bekledim. Ve 1 saat sonunda gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Mayalandı. Şu anda istediğim kıvamda. Hamurumu tezgahıma aldım ve ikiye böleceğim şimdi. İkiye böldükten sonra simidimi yapmaya başlayacağım. Emin olun simidi yaptığınızda tadına doyamayacaksınız. Bunu iddia ediyorum. Çok güzel, pastaneden aldığınızdan farksız. Ve şimdi ikiye böldüğüm hamurumu da ortadan ikiye bölüyorum. Ve parçamı da ikiye böldüm. İstediğim küçüklüğe getirdikten sonra şu anda küçük simit yapacağım. İki çeşit simit yapacağım arkadaşlar göstermek için. Birincisi, hamurumu bu şekilde yuvarlıyorum. İstediğim uzunluğa geldikten sonra ne çok ince olacak ne çok kalın olacak. Bakın bu şekilde. Açtıktan sonra ortadan ikiye katladım ve baştan sondan tutup yuvarlamaya başladım. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi yuvarlıyorum. Ortadan ikiye katlıyorum ve baştan sondan tutup döndürüyorum. Bu şekilde ve başlarını birleştiriyorum arkadaşlar. Simit şekli bu şekilde oluyor. Son bir tane daha yapayım. Daha sonra büyük simidin yapılışına geçeceğiz.
Şimdi iki tane yuvarladım ve sonra birbirine birleştirip döndürüyorum. Bu da büyük simit yapılışı. Bakın iki tane parçayı yuvarlıyorsunuz. Demin tek parça yuvarlamıştım. Ortadan ikiye katlamıştım. Şimdi iki tane parça yuvarladım ve döndürüyorum. Birleştirip. Bakın bu da büyük simit yapılışı. Daha sonra büyük simitlerimi de yaptıktan sonra kavrulmuş susam lazım bize. Onun için de bir su bardağı susamımı tavamıza aldık ve ocakta kızartıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Başında bekleyip döndüre döndüre kızartıyoruz sadece. Kavrulmuş susam olması için. Daha sonra yarım su bardağı pekmezime 1 su bardağı suyumu ekliyorum ve hamurlarımızı batıracağımız sosumu hazırlıyorum. Ve gördüğünüz gibi kavrulmuş susamlarım burada. Kavrulmuş susamlarımı ve sosumu geniş bir tabağıma aldıktan sonra hamurlarımı ilk önce sosuma böyle açılabilir. Sonuçta su görüyor orada. Yapıştırırız, birleştiririz arkadaşlar, sorun değil. Daha sonra da susamıma batırıyorum. Ve yağlı kağıt serili tepsime alıyorum. Sosa, daha sonra da susama batırıyorum. Tepsime alıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi simitlerim enfes oldu. Ve 200 derecelik fırında 20 dakika kadar kızartıyorum. Bakın harika oldular. Tabii ben çok kavrulmuş sevdiğim için 20 dakika kızarttım. Siz isterseniz 10-15 dakikada da kızarıyor arkadaşlar. Tabii gözünüz hep fırında olsun. Fırından fırına da değişebilir. Ama en aşağı 15 dakika kızartmanızı tavsiye ederim. Bakın çok güzel. Çıtır çıtır tam pastane usulü oldu. Enfes simitlerimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Enfes lezzetlerle kalın.